Bu duruma düşürmemesi gerekiyor.
Eden ve Müslümanların bir araya geldiği, toplandığı, duygularını birleştirdiği bir senelik bir toplantı.
Kendisi de bunun çok iyi farkında. Ben de bu durumda onun yanında olanlara ne saygım var ne de onlara böyle
Bir ay Tamam mı? Ne yapıyoruz?
mantıklı bakabiliyorum. Hiç mantıklı gelmiyor bana.
Bir menkul alalım.
Konuştuk. Evet konuştuk.
Şura senin çubuğun.
Berkay'ın şurada prim yaptığını anlayabilirsiniz.
Kale Resulullah sallallahu Oku şurada.
Berkay o sıra Selinay'la sevgili değil.
İbadeti el haccı.
Daha buluşuyordu, buluşmuyordu.
Haccı.
Bundan benim haberim yoktu arkadaşlar.
İbadeti haccı.
Haccı.
Bunu Selinay da söyleyebilir.
Hac ibadeti.
Bence buluşmuyorlardı çünkü bana Selinay böyle söyledi.
El haccı huve erkanu el
Sonra amına <laughs> küfür edecektim, kusura bakmayın.
Yok.
Tamam.
Hayır hayır, olmadı öyle bir şey.
El haccı erkanul İslam.
Şöyle söyleyeyim ben size. Berkay ayrılıyor Selinay'dan. 3 gün sonra Selinay da geliyor.
Ha.
Bana diyor ki Berkay'la böyle böyle.
Harika.
Hatta bütün Vans Team vardı orada.
Onlar.
Herkes de bunu çok iyi biliyor. Sena olsun, Can olsun, diğerleri de olsun.
Erkanul İslam.
Herkes bunu çok iyi biliyor.
O hac İslam rükünlerinden, ana rükünlerinden beşincisidir.
Sadece Berkay'ı şu konuda kınıyorum.
Burada diyor bunu İslam'ın esaslarından
Adamlığını kendisine bırakıyorum. Ne olursa olsun kendisinin de bu kızı, kız kardeşi vardır. Belki de yoktur. Bir kızı bu durumla ya da böyle bir iftiralarla lanse etmesi çok saçma, çok iğrenç ve adamlığa sığmayacak bir şey. Benim burada açıklama yapmam bunları söylemek istediğim için açıklama yapıyorum. Yoksa herhangi bir ya da Berkay'ın laflarına karşılık bir cevabım olduğu için değil. Ha cevabım var, o ayrı ama bunu telefonda yüz yüze de söyleyebilirim. Karşı karşıya geldiğimizde de söyleyebilirim. Sıkıntı yok bu konuda. Sorunla gelirsek şu konuya, en önemli konu. Berkay benim ismimi veriyor. Bundan 2,5 ay önce bu konuyu biliyordu.
Sallallahu aleyhi ve sellem
2,5 ay önce bu konuyu biliyordu zaten kendisi.
hac yapmaya gücü yeten kişi günde bir defa yapmak üzere farzdır.
Sadece konuştuğumuzda biliyordu. Bu olayları da biliyordu.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki:
Neden 2,5 ay önce de bunu açıklamadın da şu an açıklıyorsun?
İslamu alel hamsi İslam şartlar üzerine kuruldu.
Ha eğer birazcık adamlığın varsa o zaman açıklardın. Ya da ne bileyim,
Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salati zekati ve salamu ala el hacci ve Savm ve Ramazan vel hac
neden 2,5 ay sonra açıklıyorsun? Bunu da söyle. Bunları bile bile neden Selina ile tekrardan konuşmaya başlıyorsun? Ya da neden Selina ile barışıyorsun? Bunları da söyle. Aldattığı için açıklamış diyorsunuz. Hayır.
ilel hac
Tamam, aldattı diye bir şey yok arkadaşlar.
sağlık,
Öyle bir şey yok. Selinay Berkay'la o sıra sevgili değildi.
doktor olmak, zekat vermek,
Ne olursa olsun bir ilişkileri yoktu o sıra. Ve bu kimseyi ilgilendirmez.
vermek,
Ne Selinay'ın yaptığı, ne de benim yaptığım, ne de başkasının yaptığı. Ondan sonra 2,5 ay geçiyor üzerinden. Ben evde oturuyorum. Bir baktım Berkay yayında. Benim ismimi veriyor. Selinay'ın ismini veriyor. İşte güya her şeyi açıklıyor. Kendi kafasıyla ses kaydı dinlettiriyor. Ya bunu da bilmiyordum. Ben onunla telefonda konuştuğumda ses kaydını aldığında bilmiyordum arkadaşlar. Onu da kendisine bırakıyorum. Normalde şu an konuşamıyorum. Evet, anlıyorum sizi. Böyle konuları hiç konuşmam, etmem. Hiçbir zaman da bu konulardan bahsetmem. İnsanların özel hayatını sosyal medyaya binlerce, yüz binlerce kişinin içine yayan bu Berkay arkadaşımız.
Medeni ve bedeni yeterli olmak.
Bilmiyorum artık. Kendine yakıştırıyorsa kimsenin diyecek bir lafı yok. Kendi karakteri böyleyse hiç kimsenin daha diyecek bir lafı yok.
Yeterli olmak.
İstediğimiz kadar açıklama yapalım sabaha kadar. Beni İstanbul'a çağırıyorsun. Ben de gelirim, sıkıntı yok diyorum. Birazcık adamsan ben geldim İstanbul'a. En az 2-3 kere geldim. Benim evimin önüne geliyorsun. Kendin gelmiyorsun. Arkadaşların geliyor. Sonra bir bakıyorum Berkay bana telefonda diyor ki, onları da keşke dinleseydi size. Berkay bana telefonda diyor ki İstanbul'a gel bir kahve içeriz. Ama onun altında ne yattığını biliyorum. Bu karaktersizlere güven olmaz arkadaşlar. Hepsinin nasıl bok olduğunu biliyor az çok herkes. Ondan sonra evimin altına geliyor. Ben sanıyorum Berkay geliyor. Bir bakıyorum amına koyayım başkası gelmiş, arkadaşları gelmiş sanırım. Yani böyle rahat işte gerile gerile konuşan arkadaş neden böyle bir tavır sergiliyor ben bunu anlamıyorum. Şu konuya gelelim. Ondan sonra uzatmayalım fazla lafı. Benim diyeceklerim bu kadar. Berkay geliyor da Selinay için demiyorum bak, başkası da olabilir bu. Sevdiğiniz kız kardeşiniz ya da takip ettiğiniz diğer bir fenomen de olabilir. Sadece Selinay için demiyorum. Selinay'ı da savunmuyorum burada. Berkay'ı da savunmuyorum. Kimseye iftira da atmıyorum. Olan şeyleri söylüyorum. Senin de kız kardeşin olabilir Berkay. Senin kız kardeşine ya da başka bir kız arkadaşına bunu yapsalar hoşuna gider mi? Onu da kendi adamlığına bırakıyorum.
Burada herkesin iki çift lafı vardır bu konu hakkında. Bilinmeden, bilmeden konuşup yorum yapan arkadaşlara da söylüyorum buradan. Sadece kendine yakıştırıyorsa bunu başka hiçbir denilecek bir şey yok. Kendi adamlığı bu kadar demek ki. Biz bir kızı bu duruma düşürebiliyorsa ve bu kız eski sevgilisi. Sosyal medyada bir sürü videolarınız vardı sizin. Bir sürü paylaştığınız anılarınız vardı. Bu kızı bu derece rencide edebiliyorsan sen karaktersizsin. Adam değilsin. Ha beni saygım yok o insana karşı. Neden? Beklemezdim çünkü hani kötü şeyler olsa bile olmasa bile ne olursa olsun bunu yapmaması gerekiyor. Yakışmıyor buna. Sadece bu işte aldatma olayı yok bilmem ne falan. Bunlar biraz magazin işlerine düşüyor. İnsanların ağzına laf vermek için düşüyor. Selinay hiçbir zaman ağzından Berkay hakkında tek bir kelime çıkarmadığı için Berkay gelip de yayına 20 bin, 30 bin, 100 bin kişi arasında konuşabiliyorsa bu konuları açık açık. Demek ki karaktersiz adamın sorgulandığı bir insandır. Bak bu kız kardeş ya da Selinay ya da herhangi biri de olabilir. Biraz empati yaparak yorum yapın arkadaşlar. Şiddetle suçlandı. O konuda Selinay'ın bir açıklaması vardır. Benim o konuda herhangi bir açıklamam yok. Ama bir kız kendini bana şiddet uyguladı diye iftira atmaz. Kendini bu duruma küçük düşürmez arkadaşlar yani. Neden düşür?